M I altı Başkanı, İngiltere eski Ankara Büyükelçisi de olan Richard Moore Türkiye'ye geldi. Özel görüşmelerde bulundu. Takip edebildiğim kadarıyla A B D'de Joe Biden'ın seçimleri kazandığının ortaya çıkmasından sonra buraya gelen en önemli, en kritik, en gizemli misafirdi. Türkiye ile İngiltere arasında tarihin derinliklerinde saklı ilişkiler bulunmaktaydı. Trump'ın başkanlığı bu ilişkilerin geliştirilmesinin önünde engel değildi. A B D yönetimi tamamen bu fikirde olmasa da Trump buna karşı değildi. Ve Ankara-Londra ilişkilerinin gölgesini İpek Yolu'nda, Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, Azerbaycan'da ve Orta Doğu'da görüyorduk. Moore'un gelip gitmesinden sonra iki ülke arasında yine dışarıya önemli mesaj verildi. İngiltere Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait iki Eurofighter Typhoon uçağı, karşılıklı eğitimler için Konya'da bulunan üçüncü Ana Jet Üs Komutanlığı'na geldi. Uçaklar dünyanın sayılı eğitim merkezlerinden olan üste, yüz otuz ikinci Filo Komutanlığı'ndaki F on altı savaş uçaklarıyla eğitim gerçekleştirecek. Devam. Kaç kez yazdığımı hatırlamıyorum ama çok sık A B D Dışişleri Bakanı Pompeo için, gölge başkan, tabirini kullandım. Washington'un Türkiye'nin merkezinde bulunduğu bölge için ne düşündüğünü, ne yapmak istediğini Pompeo'yu takip ederek anlamaya çalıştım. İşaret o idi.
Cumhuriyetçiler seçimleri kaybetse de Pompeo yedi ülkeyi kapsayan geziye çıktı.
Fransa'dan başlattığı programında Türkiye'de vardı. Ancak Türkiye'de devletten kimse ile görüşmüyordu.
İstanbul'a geliyordu.
Ankara'ya uğramayan Pompeo, İstanbul'da Fener Rum Ortodoks Patrikhanesi ve Rüstem Paşa Camii'ni ziyaret etti. Buradaki şifrelere geleceğim ama önce Fransa'da söylediklerine bakalım. Fransa'da Emmanuel Macron'la görüşen Pompeo, Le Figaro'ya, Macron ile gerçekleştirdiğimiz görüşmede, Türkiye'nin son zamanlarda attığı adımların son derece saldırgan olduğu konusunda mutabık kaldık dedi. Dahası vardı, A B D ve A B Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı birlikte hareket etmeli. Yetmedi, şunu da ekledi. Türkiye'nin giderek artan askeri kabiliyetleri bir endişe kaynağı. A B D derin devleti seçimini yaptı ve yola Biden'la devam etme kararı aldı. Cumhuriyetçiler ile demokratlar farklı iki ekol gibi dursa da temelde aynı politikayı izlerdi. Türkiye konusunda da böyle olacaktı. A B D Dışişleri Bakanı Pompeo Fransa, Türkiye, Gürcistan, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar ve Suudi Arabistan'ı ziyaret edecek. Sadece burada devletten kimse ile görüşmek istemedi. Bunun anlamı neydi? Mesaj kimeydi? Üzerinde durulması gereken de bu.
Bu ziyaretten A B D-Türkiye ilişkilerinin geleceğini okumak çok zor değildi.
Pompeo da Biden de aynı çizgide buluşuyordu. Pompeo Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesine ilk günden beri karşı olan ve bunu saklamayan bir isimdi.
Pompeo bize Türkiye ile S dört yüz, Doğu Akdeniz, Suriye, Orta Doğu ve Kafkaslar'da ayrı yöne düştüklerini anlatıyordu. Yeni dönemde de bu sorunların iki ülke arasında büyük sancıya yol açacağının işaretini veriyordu. Aklınıza, peki ama Pompeo artık yok. Bu mesajı çıkartmak fazla zorlama olmuyor mu? Sorusu gelebilir.
Haklısınız da.
Ama gerçek öyle değil. Neden mi? İzah edeyim. Pompeo'yu yedi ülkeye götüren uçakta iki önemli isim daha vardı. Bunlar A B D'nin yeni başkanı Joe Biden'ın en güvendiği iki isimdi. Greg Schultz ile Ron Klain. Sadece iki ülkede olamayacaklardı. Bu ziyaretteki ekibi iyi incelersek Trump ve Pompeo'nun görevi bıraktığını anlarız. Seçim sonuçlarına itiraz gibi konuların pek fazla bir şey ifade etmediği ortada. Uzun süredir Biden ile çalışan Klain aynı zamanda Biden'ın üst düzey danışmanı olacak. Joe Biden, Klain için, uzun yıllar birlikte çalıştığım Ron benim için çok değerli. iki bin dokuzda Amerikan ekonomisini tarihimizdeki en kötü krizlerden birinden birlikte kurtardık. iki bin on dörtte ise ürkütücü bir kamu sağlığı acil durumunun üstesinden geldik. Böyle bir kriz anında ülkemizi tekrar birleştirirken Beyaz Saray'da tam da aradığım, Ron'un derin deneyimi ve kapasitesi, değerlendirmesi yaptı. Obama'ya da çok yakın olan Klain, Beyaz Saray'ın Ebola ile mücadele koordinatörlüğü görevinde de bulundu. Al Gore de Bill ve Hillary Clinton da Klain'i çok ama çok yakında tutarlar. Ron Klain, Harvard Üniversitesi'nde hukuk okudu. Georgetown Üniversitesi'nde de misafir profesör olarak bulundu. Ron Klain, Covid on dokuzla mücadele konusunda Biden'a en büyük desteği verecek olan kişi. Biden seçim sonrasında Klain için şunu da söylüyordu, onun tavsiyeleri her zaman esaslı ve farklı. Trump'ın gitmesi ve Biden'ın gelmesi Avrupa-A B D ilişkisini öne çıkaracak, dolayısıyla Almanya'nın önünün açılmasını sağlayacaktı. Almanya'nın A B D'yi arkasına alarak yürüyeceği ilk adres Akdeniz ve Orta Doğu olacaktı. Bunu da zaten Almanya üzerinden Biden'a yakın olan muhalefete bakınca anlamak zor olmuyordu. Kılıçdaroğlu da Akşener de Davutoğlu da Babacan da Karamollaoğlu da bu hattı güçlendirecek açıklamalarla yürüyorlardı. Hatta tek bir ağızdan daha şiddetli bir muhalefet yapmaya gayret ediyorlardı, AK Parti'nin içinden, M H P'ye kadar uzanan hatta yükleniyorlardı. Omuz atıyorlardı. Bahçeli de ilk hedeflerinden biriydi. Kürt parantezinin içine bakıldığında bile muhalefetin ne kadar farklı bir dil için yola çıktığı anlaşılmaktaydı. Özellikle Davutoğlu ve Babacan ziyaretleriyle de bunu göstermekteydiler. Biden Avrupa'yı ve Almanya'yı yanına alarak gelecekken Türkiye karşı tarafa mesajı İngiltere Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait iki Eurofighter Typhoon uçağını Konya'ya davet ederek veriyordu. Küresel kavganın Konya'dan görünümü böyleydi. Nokta nokta. Başkan Erdoğan bürokraside bir takım değişikliklere giderek hukuk ve demokrasi vurgusu yaparak Biden ile ekibine ince bir mesaj yollamıştı. Ama karşı taraf içerideki muhalefetle birlikte sistemin tek hakimi olmak istemekte ve başkanlık modelini bitirmek amacı taşımakta. A B D Avrupa çizgisi burada Beştepe'yi hedef almış görünmekte. Türkiye'de İngiltere ile yan yana gelerek, yalnız değilim, demekte.
Zaten Azerbaycan'da alınan zafer Batı'nın ürkmesi için yeterliydi. Pompeo'nun dolayısıyla Biden'ın Patrikhane ziyareti. Türkiye'ye İstanbul'dan verilen mesajdı. Türkiye bunu gördü ve Konya'dan cevabı yapıştırdı. Önümüzdeki günlerde AK Parti M H P ittifakı muhalefete karşı tümüyle sertleşecek. Restleşecek. Muhalefet Başkan Erdoğan'ın karizmasını bildiği için de M H P'yi uzağa itmeye çalışacak. İttifak yapısını bozarak iktidarda yer almak isteyecek. Pompeo'ya bakarak bunu gördüm. Muhalefet de aksini söylemiyor zaten. Pompeo'nun gezisi bir veda değil, Biden'ın adamlarıyla yeni bir başlangıç.
Durum bu.